Herkese günaydın. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün organik kahvaltı yapacağız. Babamlara gitmiştik. Tavuklardan yumurta almıştım. Bahçesinden biber toplamıştım. Onlarla şimdi bir güzel kahvaltı yapalım dedim. Yumurtalı ekmek yapacağım. Bugün ayrıca pazara da gitmemiz gerekiyor. Dolap tam takır. Kahvaltıdan sonra hazırlanıp pazara gidelim beraber. Yumurtanın içerisine ben pul biber, bolca karabiber ve tuz ekliyorum.
Mutfağımı toparladım arkadaşlar. Mutfakta hiçbir işim kalmadı. Keşke hep böyle tertemiz kalsa değil mi? Ama maalesef ev nankördür. Biz toplarız, ev yine arkamızdan hemen dağılır. Mutfak da aynı şekilde öyle. Sanırım benim de en çabuk dağılan yerim mutfağım. Ve bazen oluyor, başa çıkamayacak bir hal alıyor benim için. Bulaşık makinemi de çalıştırdım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Kettle'ımda su kaynatacağım. Biliyorsunuz ben zaman zaman şey yapıyorum. Şuraya bulaşık tableti atıyorum. Kettle'ıma da sıcak su ekleyip bulaşık tabletimin üzerine döküyorum. Bu şekilde lavabo tıkanıklığı olmuyormuş. Ben de bunu duyduktan sonra uygulamaya başladım. Hakikaten de öyle. Hiçbir şekilde lavabomda tıkanıklık olmuyor. Kahvem de bitti. Bugün kahve de alırım. 2 litre suyumu kaynattım. Tabletimi de lavabonun içerisine aldım. Böyle bu şekilde yavaş yavaş tabii ki. Yoksa etrafa sıçrıyor. Şöyle. İşte bu kadar. Benim ve sizin en çok sevmiş olduğunuz pazar çantam. Belki ilk defa görenleriniz vardır. Birazcık pazar çantamdan bahsedeyim bu şekilde. Bunu bana eşimin anneannesi getirdi Almanya'dan. Ama Migros'larda da bulabilirsiniz. Oralarda da vardı. Şu şekilde tekerlekli. O kadar kullanışlı ki zaten biz iki kişiyiz. Çok fazla pazar alışveriş yapmadığımız için bu bize yeterli geliyor. Pazardan alacaklarımın listesini de yaptım. İnşallah kereviz vardır pazarda. Kereviz canım çok istedi. Bugünkü akşam yemeğimizde de kereviz yaparız. Yanına da bir şeyler ekleriz sizinle beraber. Tamam, ben hazırım. Artık pazarımıza doğru yola çıkalım. Pazara geldik kızlar. Biraz dolaşacağız. Sonra alışverişimi yapmaya başlayacağım.
Pazardan geldik kızlar. Neler aldıklarımızı da sizlere gösterdikten sonra hemen yerlerine yerleştireceğim. 3 kilo patates aldım. 3 kilosu 5 TL'ydi. Üzüm, bunun da kilosu 5 lira. Muz 12 liraydı. Domates poşetim yırtılmış. <laughs> O yüzden buna koydum. Domatesin de kilosu 2,5 liraydı. Farklı farklı fiyatlı olanları vardı tabii. 1,25'e vardı, 1 liraya vardı. Migros'a da girdik dönüşte. Size söylemiştim kahvem kalmadı diye. Ben kahvesiz asla yapamadığım için yine 3 paket Türk kahvesi aldım. Çerez aldık. Caner fıstık çok seviyor. Ben de kendime karışık çerez aldım. Taze fasulye bayılırım. Maydanoz ve dereotu aldım. Bunları buzluğuma kaldıracağım. Kereviz. Ay, gerçekten kerevizin kokusunu özlemişim. 5 liralık da kereviz aldım. Bugün kereviz yapacağız beraber. Havuç aldım. Havucun da kilosu 1,5 liraydı. Salatalık, bunun da kilosu 1,5 lira. Biber aldım. Bu da 5, yok 5 lira değildi ya. Bunun da kilosu 3 liraydı. Soğan 1 lira. Almış olduklarımız bu kadardı. Bugünkü akşam yemeğimizde dediğim gibi kereviz yapacağım. Şehriyeli pilav, bir de domates çorbası yapacağım. En sevdiğim menü. Bugün sevdiğim menüleri yapacağım size. Pazar alışverişimi yerleştirdim. Caner de o sırada markete gitmişti. Kepekli ekmek almış, tereyağı almış. Domatesli çorba yapacağım. Tereyağlı çok güzel oluyor. Bir tane de normal <laughs> ekmek almış. Bir de yoğurdumuz var. Önce çorbamı yapmakla başlıyorum. Domates çorbası ben çok severim. Mercimek çorbası da aynı şekilde. O yüzden sıklıkla bu iki çorbayı da yaparım. Tereyağı da aldırmıştım Caner'e. Bu kadar da bir tereyağı koydum. Biraz daha ekleyebilirim. Az geldi gözüme.
Tereyağım eridi. Bir kaşık un ekleyerek şimdi böyle güzelce bir kavuracağım. Bir yemek kaşığı ev salçası. Salçadan sonra da 4-5 tane domatesim vardı. Onları rendeledim. Onları ilave ettim. Şimdi suyunu ekleyeceğiz. Çorbamın işi bitti. Bu kadar basit. Şimdi böyle kaynayana kadar çırpmaya devam edeceğim. Kaynadıktan sonra da bir kenara alacağım. Diğer yemeklerimi yapmaya başlayacağım. Pilavımı yapmaya başladım. Sabah size bahsettiğim bir şey vardı. Mutfağı topluyorsunuz, topluyorsunuz, sonra hemen yeniden dağılıyor demiştim. Şimdi aynen o şekilde şu anda. Ne güzel topluydu eve geldiğimde, şimdi yine dağınık. <laughs> Sıvı yağ ve tereyağıyla yapıyorum. Eşim şehriyeli çok sever pilavı, o yüzden şehriyeli yapacağım. Şimdi 5 dakika içinde iki yemeğimi hallettim. Çorbam kaynamaya devam ediyor kısık ateşte. Aynı şekilde pilavım da. Çorbamı blenderdan da geçireceğim son olarak. Şimdi en sevdiğim yemek kerevizi yapacağız. Kerevizimi yapmaya başladım. Bu arada daha öncesinde ben kerevizin yapraklarını atıyordum arkadaşlar. Bir kısmını yemeğimin içine alıp, mesela şu kadarını yemeğimin içine alıyorsam bunların hepsi çöpe gidiyordu. Ama gerçekten hiç kıyamıyordum yani, çok üzülüyordum çöpe attığım için. Sapını zaten biz yemiyoruz. Yemeğin içine de koymuyorum saplarını. Eşim de ben de sevmiyoruz öyle. Şimdi internetten araştırdım. Bu yapraklarından salata yapılıyormuş, çorba yapılıyormuş. Şimdi işte bunları yıkayıp güzelce buzluğuma kaldıracağım. Büyük ihtimalle çorba yaparım, salatasını yapmam. Başka neler yapılıyor bilmiyorum. Ben sadece o ikisini gördüm. Salatayla çorbasının yapıldığını gördüm. Sizin yaptığınız, önerebileceğiniz bir şey varsa mutlaka yorumlara yazın bana. Yazık günah, o kadar da güzel, o kadar da taze ki kıyamıyorum atmaya. Böyle hepsini ayıklayacağım onların. Sonra yemeğimi yapacağım. Şimdi kerevizimi nasıl yaptığımı da sizlerle paylaşmak istiyorum.
İki tane şöyle yuvarlak orta boyda kerevizim vardı. Onları bu şekilde küp küp doğradım. Bir tane havuç ve bir tane de patates kullanıyorum içerisine. Bir tane soğan, salça ve kerevizin yaprakları. İlk önce soğanımı kavuracağım. Bu arada ne diyecektim? Bir şey diyecektim ben size. Kerevizimin yapraklarını attım buzluğa. Güzelce iyice yıkadım. Buzluğuma attım. Pilavım da demlenmek üzere. Pilavımı da demlenmeye bıraktım. Salça ve soğanımı güzelce kavurduktan sonra geri kalan bütün malzemeleri de ilave edeceğim. En son su ekliyoruz ve yemeğimiz hazır oluyor. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Beni benden alıyor bu. Çok güzel. Yemeklerim pişerken ben de pazardan yeşillik almıştım. Dereotu ve maydanoz. Bunları ben buzluğumda saklıyorum. Çok fazla tüketmediğimiz için. Buzluğa attığım zaman daha pratik oluyor. Yıkayıp doğrayıp buzluğuma atıyorum. Lazım olunca direkt böyle bu şekilde buzluğumdan alıp kullanıyorum.
Bugünkü akşam yemeğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bugün en çok sevmiş olduğum menüleri yaptım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Kereviz harika görünüyor ve yemek için inanın o kadar sabırsızlanıyorum ki. Yemekten sonra tabii ki benim için olmazsa olmaz Türk kahvesi. Kahvesiz bir gün ben düşünemiyorum. Bugün de kahvem bitmişti. Hemen gittim aldım marketten. Şimdi balkonumuzda güzel bir kahve keyfi yapalım. En çok sevdiğim köşeme geldim. En çok huzur bulduğum köşem balkonum. Yine mumumu yaktım ve kahvem yanımda. Daha ne olsun, karnımız da tok Allah'a şükür. Ve bir günümüz de bu şekilde geçti arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyebileceğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.